Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber P U B G oynayacağız. Yani hep ben P K X oynuyordum ama bu sefer başka bir oyunla daha da karşınızdayım. P U B G oynuyoruz bugün. O zaman hazırsanız videomuza çok uzatmadan geçelim. Şimdi geçeceğiz. Geçtik. Şimdi arkadaşlar trenden yok trenden değil uçaktan ineceğiz. Of, şeye bakın. Şimdi arkadaşlar bizim nereye atlayacağımızı karar vereceğiz. Bir saniye sizi şöyle alalım. Hmm, buraya mı atlıyorsunuz siz hepiniz? Siz hepiniz. Eşref Tek. Şimdi atladık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunlar daha da aşağıda ama neyse. Siz de şu an kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Şimdi gidiyoruz. İşaretledim yine ben gideceğim. Bugün de sizinle beraber ki her şeyi yapacağım. Oo, çok kişi atladı. Bakalım kaç kişi atlamış. on dört, on beş, on, on yedi, yirmi beş kişi atladı şu an arkadaşlar buraya. Diğer ki Yıldızlar Sarayı modunda bir şey aynı bunun gibi bir şey vardı. Kimse ona atlamıyordu. En fazla bir on iki falan kişi atlıyordu. Ama şimdi şeyde herkes atlıyor. Neyse. Ya ben şurada şey deseni gördüm. Benim bir tane arkadaşlar desenim var. Çok güzel. Onu size göstermeye çalışıyorum ama o silahı bulursam. Aha, A K M buldum. Şimdi arkadaşlar şuradaki orta şeyini açacağız. Aha, adam gördüm. İyi belki. Öldürdük. Adam vallahi bizi bile öldürdü. Şimdi arkadaşlar şurayı açalım ve buraya gidelim. Kimse beni vurmasın diye etrafıma bakıyorum. Bakalım.
Kapatabiliriz. Bay bay. Arkadaşlar şey desenime bakın, bomba. Bomba desenime bakın. Gö- Görüyor musunuz? Ay yanlışlıkla atarım desem dikkatli olmadım. Yoksa burada ölürüm. Onlar aşağıya attım ki herkes benim gördüğümü burada anlasın. Ben onları öldürmeye çalışayım diye. Benim en sevdiğim bu şeydi. Titan serumu, yani Titan olmak. Diğeri ise daha çok şeyim var. Diğeri, aha, çağırma, çabuk gidelim onun yanına yoksa birisi çağırabilir. Aa, paraşütü biliyorum. Bakalım. Çabuk git BERKAY, gitsene. Susturucu ne yavrum? Evet arkadaşlar. Şimdi onu öldürdük. Şimdi yük trenini çağıracağız ve gideceğiz. Ama ben ilk önce şu şeyi atmak istiyorum. Çünkü çok fazla yer kaplıyor. O yüzden bir şey alamıyorum. Bir saniye, bir saniye. Bekler misiniz? Aha, adam geldi. Şimdi arkadaşlar herkes buraya geleceği için ben takım arkadaşlarım gelmesini istemiyorum trene. Ben de bilmiyorum neyse. Tek başıma ben şey yapmayı daha da iyi biliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şey trene bindik. Ya keşke binmeseydim. Neyse arkadaşlar, gidiyoruz. Keşife gidiyoruz. Gidiyoruz. Bay bay. Bay bay. Buranın ismi neydi? Bir, bir saniye bakacağım. Ama iki numara orada kalmış. Buranın ismi Buhar Kent. Buhar Kent. Bay bay. Dur bekle, bir tane daha da desen çekelim. Bay bay. Neyse arkadaşlar. Silahlarımızın mermisini dolduralım.
Ve gidelim. Şimdi arkadaşlar ben şuradaki şeyi alacağım. Ay! Trenden arkadaşlar trenden düştüğüm anda çok kötü korkuyorum. Hem canın azalıyor hem düşüyorsun, kaybediyorsun yani. Şu sırt çantalarını bir verme değişmem peki. Tren gelmek üzere diyor. Tren geliyor ama kimse bilmiyor ki. Bakın arkadaşlar iniş yeri burada. Şu an ben hareket edemem. Yani en fazla burada durabilirim. Ya da durmayacağım ya. Durmayacağım. Neyse arkadaşlar, siz de şu an kanalıma abone olun. Like atın. Yorum yazın. Şimdi şuradaki bombayı sizin için patlatacağım. Nerede lan? Oha! Bir saniye, o bomba nerede? Bir dakika. Bomba ne? Nerede? Bomba? Az ay bomba diyorum ya. Orada bir tane ben gaz gördüm. Bir saniye bakın hele oraya.
Final call.
Hemen bakalım.
All passengers should be on board immediately.
Hı, yokmuş. E, ama ben gördüydüm. Neyse. Arkadaşlar yalnız ben e, bütün istediğiniz oyunları oynayabilirim. Yeter ki siz söyleyin. Ama ben siz söylemediğiniz için ben hangi oyunları oynasam diye düşünüyorum ama şey yapmıyorum. Şey yapamıyorum. Siz demediğiniz için. Yani bende bütün oyunlar var. Ama bazı oyunlar yok. Siz derseniz ben yüklerim sadece. Bakın siz değil, ben yüklerim. Neyse arkadaşlar gidiyoruz. Bunu açayım ben. Sizin için bir şey yapacağım. Aha adam var. Şeyini aç.
Final call. All passengers should be on board immediately.
İnşallah burada yoktur adam. Ses kasıyorum. Bir saniye. Ses çıkarma. Ses adam varmış gibi. Bilmiyorum.
Ne yapalım capcut. Aa, şok cihazı çıktı. Şok cihazı da bana çok lazım ha. Neyse gidelim arkadaşlar. Şu an çok yaklaştık oraya. Aha. Şimdi arkadaşlar gideceğiz. Yaha.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Şimdi arkadaşlar gideceğiz. Ay şey yapacağız. Arkadaşlar iki üç değişiklik yaptıktan sonra yine kaydı başlattım. Evet arkadaşlar, birazcık şuralardan gezmeye çalıştım. Ama canım çok azaldı. Şimdi ise şey yapacak kız. Arkadaşlar tabletimin şarjı, ay, kameramızın kameramın şarjı çok az. Her an bitebilir. O yüzden yani şey yapmam. Ben bir cam basayım hele. Arkadaşlar ben yarıcıkta bitirebilirim. Yani bunun uzun şey versiyonu gelebilir. Bunun uzun versiyonu gelebilir. Sadece siz like at atın. Sizin like atmanız bana çok büyük bir destek. Neyse arkadaşlar ben burada bitiriyorum. Çünkü çok az şarjım var. Çok az ama çok bakın. Çok az şarjım var. Bir saniye şöyle adamı da öldürürüm. Burada P doksan öldürürüm ya. Şimdi maçı bir şey bitireceğim. Şimdi arkadaşlar bitirdik onu da. on iki dakika olsun kapatacağım. Yok ya da kapatsam. Çünkü şarjım çok az. Aşırı az. Bekle seni bombayla öldürürüm, ondan sonra kapatacağız. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Eğer abone olmazsanız siz de bunun gibi olursunuz. Bay bay. Şimdi arkadaşlar bay bay dediğimde şimdi yani yeni oyuna başlayarak da şey yaptım. Ha. Şimdi arkadaşlar ben çıkıyorum. Görüşürüz. Bay bay.